Arkadaşlar selamlar, saygılar, sevgiler. Bir Türk vatandaşı olarak Türkiye'nin şu anki durumundan üzülüyorum. E, bence bir fırsatı e, faydaya çevireceğimize bence daha da zarara çeviriyoruz. Mülteci mevzularını konuşmak istiyorum. Birkaç arkadaşımızla konuştum, videosunu yapmak istedim. E, fikirlerimi de beyan etmemde sorun olmaz herhalde. <clears throat> Şimdi kardeşlerim, e, ben mültecilere karşı değilim. Nasıl bir Ukrayna'da savaş oldu, Moldova'dır, bilmem nedir, Polonya'dır kapılarını açtı. Çünkü dindaşları kapılarını çok rahat açtılar. Avrupa sahip çıktı, yardım yaptı böyle. Afganlar olsun, Suriyeliler olsun bizim dinde kardeşlerimizdir. Çünkü Kur'an-ı Kerim'de Allah Celle Celaluhu ayette buyuruyor ki La ilahe illallah Muhammedur Resulullah diyen ve buna teslim olan kişiler dinde kardeş ilan edilmiştir. Allah bunu farz-ı ayin etmiştir. Kardeşin kardeşin üzerinde Allah katında haklar vardır kardeşim. O haklardan biri de zor durumda bu kapıyı aç. Çünkü öz kardeşin kapına geldi zor bir durumda. Kapıyı açmayacak mısın? Açmazsan bunun vebali var. Yani biz bir Müslüman kardeşimize kapıyı açmak zorundayız. O mültecilere sahip çıkmak zorundayız arkadaşlar. Zor durumda oldukları için onlara sahip çıkmak zorundayız. O yüzden mültecilere karşı değilim. Ama ve lakin arkadaşlar bunların e, bunlar bir fırsat bizim için. Rusya'ya bakın, Amerika'ya bakın. Ne kadar bir mozaik, ne kadar bir... Mesela Rusya her önüne gelene pasaport veriyor. Niye? Adam e, bölgede Rus nüfusunu çoğaltarak oralara hakim olmak istiyor. Amerika'ya bakın, Çinlisi, Japonu, Meksikalısı, Fransız, Almanı karışık. Şikayet etmiyorlar. Yani büyük bir ülkenin nüfusunun çoğalması lazım arkadaşlar ki üretimi de çoğalsın, e, kazancı da artsın. O yüzden dediğim gibi ben mülteciye karşı değilim, mozaikleşmeye, genişlemeye karşı değilim. Ama şu an gelen Afganlar, Suriyeliler, belki Suriyeliler bir nebze hani oturdu diyebiliriz ama hala içinde irite edenler var. Bizi çok irite ettiklerinin ya farkında değiller ya da farkındalarsa Allah onlara yardım etsin. Çünkü sonları kötüye gider. Çünkü bizim milletimiz daha sinirlenmedi, sokağa çıkmadı. Ee, bizi irite ediyorlar. Yani ben annemden, babamdan, dedemden, halamdan, teyzemden saygı çerçevesinde yetiştim. Ben bir büyüğümün karşısında ayak ayak üzerine atamazken, ben yolda bir amcamın karşısında yahu diye yürüyemezken, el pençe olurken, herkese selamünaleyküm, sevgi saygı içerisinde yaşarken, ama onun bunun karısı kızı rahatsız olmasın derken yan oturup, mesela bir aile bir yerde oturuyor, gidip aileye karşı oturmuyor, sırtımı dönüyor. Niye? Aile rahatsız olmaz. Biz böyle insanlarız. Biz sevgi, saygı, edep, haya kültüründe yetişmiş insanlarız. Çocukluğumuzdan beri bu terbiyeyi almış insanlarız. Böyle ha hu he he bağırarak konuşmayız, kimseyi rahatsız etmeyiz. Edepli, hayalı insanlarız. Aramızda hıyarlar olsa da genelimiz böyledir arkadaşlar. Mayamız Osmanlı terbiyesi var bizde. Ama bunlarda bu yok. Bunlarda bu yok. Bunlarda bir özgüven, bunlarda bir e, Sapkınlık var yani. Bunlara bunun anlatılması gerekiyor. Bakın arkadaşlar, siz bizi irite ediyorsunuz. İrite ettiğiniz için biz sizle bir arada olamayız. Biz sizi dışlarız. Bunların eğitilmesi gerekiyor. Yani devletin hemen çok güzel bir şekilde kanallarda ya da belli bir merkezlerde bunları çağırarak bunları, bakın bu ülkede yaşıyorsunuz, bu ülkede yaşayacaksanız bizim kurallarımıza uyacaksınız diye bir kere bunların bizim kültürümüzün bunlara eğitimi verilmesi gerekiyor ki bunlar da bu ülkede nasıl yaşayacağını bilsinler. Bu adam bu ülkeye girdiği an bir şekilde giriyor. Devletin ilk vermesi gereken eğitim bu arkadaşlar. Yani Türk milletinin içinde yaşayacaksan nasıl hareket edeceksin? Ona rağmen bunlar da bunu yapıyorsa devlet gerekeni yapacak arkadaşlar. Bizi irite etmesinin ettiklerinin farkında olmaları lazım. Nüfusun mesela dediğim gibi nüfusun çoğalması iyi bir şeydir arkadaşlar. Kötü bir şey değil ama e, bu tarz ham, e, kültürü bize uymayan, irite eden insanların Türkiye Cumhuriyeti'nin büyük şehirlerine alınmamaları gerekiyor. Kesinlikle büyük şehirlere sokulmamaları gerekiyor. Bakın arkadaşlar, İngiltere'de başka bir şehirde yaşayın, Londra'ya yerleşmek isteyin, vizeyle giriyorsun, arabayla bile giremiyorsun. Bak kendi arabanla İngiltere'nin başka bir ülkeye giren vizeyle giriyorsun. Adam Londra'nın düzenini bozmuyor. Biz İstanbul, Ankara, Bursa mahvettik. Bunları patır kütür içeri soktuk. Arkadaşlar kim ne derse desin ben mültecilere karşı değilim diyorum ama bizim bir düzenimiz var. Büyük şehirlere bu insanların sokulmaması lazım. Bu insanları taşralarda, fabrikalarda, e, tarımda, hayvancılıkta kullanırsak ekonomiye çok katkısı olur. Bunlar diyeceğiz kardeşim, benim ülkemde kalmak istiyor musun? İstiyorsun. Benim şartlarım var. beş sene şu köyde size tahsis edeceğimiz şu köyde yaşayacaksınız. Burada tarım yapacaksınız. Fabrikada çalışacaksınız. Hayvancılık, üretimde işçi yap, işçilik yapacaksınız bize. Biz devlet olarak size yaşayacağınız ev, su, elektrik, ıvır zıvır bedava vereceğiz. Aylık yeme ihtiyaçlarınızı da karşılayacağız. Sen bana beş yıl burada çalışacaksın. beş yıl sonra eğer sen edepli, hayalı, sorun yaş çıkarmamışsan adli olarak, kültürüme uymuşsan, eğitimini almışsan, Türkçemi güzel konuşuyorsan, çoluğun çocuğun benim de okullarımda okumuş, kendini geliştirmişse beş yıl sonra ben sana Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlığı vereceğim. O vatandaşlığı aldığın zaman istersen git İstanbul'a, istersen git Ankara'ya. O zaman o adama özgürlüğü vereceksin. Sen o adamı aldın eğitimsiz. Afganistan ne eğitim var kardeşim? Suriye'de ne eğitim var? Eğitimsiz adamı sen atıyorsun içimize. Eğitim, bu sefer nasıl davranacağını bilmeyen öküzün teki bunlar. Bizim gibi değiller arkadaşlar. Öküz diyorum, kusura bakmayın. Öküzler çok görüyorsunuz. Ayıptır yani.
Eh, dediğim gibi devlet böyle yaparsa bu kalmak isteyen kalır. Diyelim ki nüfusumuz da artar, üretimimiz artar, işçilik ma- maliyetleri düşer. İşçilik maliyeti düştüğü için üretim ucuzlar. Üretim ucuzlarsa enflasyon düşer. Enflasyon düşerse alım gücümüz artar. T L'miz yükselir. Dolar düşer. Bakın nereden nerelere gelir. Yani elimizde aslında bir fırsat var. Biz bu arkadaşları, bu Müslüman kardeşlerimizi biz olumlu bir şekilde kullanabiliriz. Şu an derhal hükümetin yapması gereken şey ana şehirlerden, ana kentlerden, merkezi yerlerden bu arkadaşları çıkarmak. Çıkardığın zaman ne olacak? Evler boşalacak. Kiralar düşecek. Asgari ücretli adam biraz nefes alacak, kendine gelecek. Ülke bir rahatlamaya girecek arkadaşlar. Taşralarda dediğim gibi üretim artacak ve oralarda iş imkanı çoğalacak. Türkler bile zam oraya yerleşmeye başlayacak ve yatırım yapmaya başlayacak. Bir Türk gidip kafeteryaya yatırım yapacaksa iş gücü ucuz diye gidecek o zaman Türk o kafeteryaya harcayacağı parayı gidecek orada çiftlik kuracak, hayvancılık yapacak. Niye? Orada iş gücü ucuz diye biz bu arkadaşları kullanabiliriz. Hem çalıştıracağız, ekonomimize faydası olacak, hem eğiteceğiz. Adamlara beş altı yıl sonra da vatandaşlığı vereceğiz, hiç kabul edeceğiz. Çünkü adam bizle yaşamaya uyumlu hale gelmiş olacak ve çalışıp ekonomimize faydası olduğu için teşekkür edeceğiz. Çünkü adamların bize hakkı geçmiş olacak. O yüzden böyle yapılırsa arkadaşlar bu çok faydalı olur. Ama böyle yapılmazsa böyle içimizde kalmaları her türlü sıkıntıya sebep olabilir. Yarın bir iç savaşta Amerika hepsine ikişer, ikişer bin dolar, üçer bin dolar maaş verdiği zaman bize mermi de sıkar bu adamlar. Yani bu adam kendi ülkesine savaştan kaçmış. Benim ülkemde mi savaşacak? Bu adam kendi ülkesine sahip çıkmamış, gelip benim ülkeme mi sahip çıkacak? Ben kimseye güvenmem kardeşim. Yani adam gidip Suriye'de kendi vatanı için savaşmamış. Türkiye için zaten savaşmaz. Güzel kardeşlerim. Ha dediğim gibi beş on yıl sonra asimile olurlar, içimize alırız, eğitiriz, bizleştiririz eyvallah. O zaman değişir. Ama şu an ham ilk gelen adamdan ben hiçbir şekilde bile beklemem. Ama dediğim gibi benim ülkemde kalıyorsan benim şartım bu kardeşim. İstanbul'a giremezsin. beş yıl giremezsin kardeşim. Sen İstanbul'a nasıl giriyorsun ya? İstanbul'a vizeyle turistler gelip dolarla para har. Sen İstanbul'un şeyini çıkardın, kalitesini düşünün. Şimdi o Afganların içine hangi turist gelsin gezsin yani? Yanlış. Ya bakın mesela Özbek vatandaşlar geldiği zaman hiç Özbekler bu ülkeye gelmesin, Özbeklere karşı bir laf duymadım. Niye? Adam Türk. Ananelerimiz uyumlu. Adamlar edepli, hayalı, sorun çıkmıyor. Ama deriz ki bunlarla zıttız. Müslümanız ama zıttız. Zaten e, bunlar derli toplu insan olsalardı kendi ülkelerinde bu sorunlar olmazdı. Yani e, bunlarda yani şey olarak sorunlar var arkadaşlar.
Geneli için demiyoruz ama gördüklerimize göre konuşuyoruz. Demeyin yani hep işte tabii düzgün insanlar da olacak. Ama dediğim gibi arkadaşlar Türkiye'de de kötü insanlar var. Şimdi Türkiye'de savaş olsa Allah korusun bizim burada zirzop tayfası var ya. Onlar mesela Almanya'ya gitse iş, şeysi, mülteci olarak Türkleri onlarla tanıyacaklar. Sana ne diyecekler? Ya bu Türkler ne kadar pis adamlar. Hayır, aksine çok mükemmel insanlarız. İşte Afganların da içinde en çingenesi, en cincabu, en zırzobu Türkiye'ye gelmiş. Mesela biz de Afganları böyle tanıyoruz. Belki on numara insandır Afganlar. Anlatabiliyor muyum arkadaşlar? Yani en eğitimsiz, en düşük kaliteli insanlar bize geldiği için e, kalifiye adam zaten Türkiye'ye gelmiyor. Çünkü Türkiye'de ekonomi düşük olduğu için burada para kazanamayacağı için Avrupa'ya kaçıyor. Ama bize düşük adam geldiyse biz de bunları bu şekilde kullanacağız. Olay budur. Doğrusu da budur arkadaşlar bana göre. Bilmiyorum siz bana katılıyor musunuz? Yani hükümetin elinde bence çok güzel bir fırsat var arkadaşlar. Bence hükümete bu anlatılmalı. Belki hükümet de bunu biliyordur. Ona göre mi hareket ediyordur ama bunun bir şeyi yapılması lazım. Yani biz bunlardan kurtulmaya bakmayalım. Biz bunları kullanmaya bakalım. Koskoca devlet kardeşim. Biz bir gecede boşaltırız bunları. Git kardeşim köylere. Git devletsin ya, prefabrikten tut bilmem ne gözler onlara yaşayacak temiz, sağlıklı, sağlık ocağından, beslenme şeyinden, spor aktivitesi yapacaklar ortamlardan, düğünü derneği yapacağı yerlere kadar güzel bir kur. Muhtarlığına kadar her şeyini ver onlara. Gitsinler kendi kültürlerini, ha holarını orada yaşasınlar. Ama git oraya Türkiye Cumhuriyeti'ne ait Türkçe öğretilen bir okul koy. Oradaki çocuklar, oradaki gençlere Türkçe öğret, Türklüğü öğret. Bizde nasıl yaşayacaklarını öğrensinler. Bakın ondan sonra benim ülkemin nüfusu yüz yirmi milyon, yüz otuz milyon olsun arkadaşım. Daha da çoğalsın. Ben buna karşı değilim. Ama bu adamlara oturup da İstanbul'un içinde yok garsondur, yok tekstildedir. Bunları kullanmam mantığı yok arkadaşlar. Zaten Türk bunlar yüzünden iş gücü, iş fiyatlar düştü yani. Bir Türk yedi sekiz bin lira çalışacakken bu adam iki bin lira, üç bin lira, dört bin liraya çalışıyor. E bu sefer de ne oluyor? E, Türk'ün kazancı azalıyor. Sen bunları bir al. Bu sefer asgari ücretler kaliteli olacak. Hayat kalitesi güzel olacak. Bir nefes alacağız. Yani şey, şey de yanlış yapıyor. Muhalefet de çok yanlış yapıyor. Biz bunların hepsini göndereceğiz. Öbür taraf yok göndermeyeceğiz. Ya yanlış konuşuluyor şu an mevzu arkadaşlar. Ülke menfaatine dediğim en şekilde doğrusu bu. Almanya zamanında ne yaptı kardeşim? Aldı e, işçi sınıfını Türkiye'den, oradan buradan. Almanya yatırımdır, fabrikadır. Aldı bunları orada kullandı kardeşim. Almanya şu an ekonomide dünya lideri yani. Üretimde dünya lideri. Bütün dünya onların arabasını, bütün dünya onların makinalarını kullanıyor. Nasıl başardılar? Üretimle başardılar ve bu insanları kullanarak başardılar. Şimdi biz Şimdi biz arkadaşlar örnek veriyorum. E, ne derler? E, Afrika. Gıda orada sorun var. Kuraklık var. Sen Türkiye'de e, Avrupa gıdada sorun yaşayacak. Kuraklık başlayacak. Sen Türkiye'de tarıma saldır. Şu bir iki yılda tarım projelerini arttır. Gıdada üretimde zirveye çık. Afrika'ya sat, Avrupa'ya sat. Yani bu adamları kullanalım arkadaşlar. Bu adamları ötekileştirmeyelim. Ama dediğimiz gibi içimize de yaşamalarına izin vermeyelim. Saygılar, sevgiler.